Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Hellcase'deyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada oynamak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri koduna giriyorsunuz. 0.70 cent bedava bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu alıyorsunuz. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınıza tanımlanmış olacak, haberiniz olsun. Bugün ne yapacağız? Case Battle'a giriyoruz. Case Battle'da 244 dolarlık bir bakiyemiz var ve bunu katlamaya çalışacağız. Ve aklımda bir tane kapsül var. Kapsülden beraber bunu yapmaya çalışacağım. Şöyle şuraya 10 dolar yazsam. Ah, nerede bu? Foil kapsül olması lazım. Aynen şurada foil elite kapsülü. Şöyle 10'lu ekleyerek ilk savaşı oluşturacağım. 10'lu 10'lu 8 16 24. Herhalde 10'lu 10'lu 9'lu olarak açabileceğiz. Etki istiyorum. 3 kişi başlatalım. Botlara karşı direkt olarak başlatıyorum. 244 dolarla başlamıştık şimdi. İlk açılımımızdan ben para ediyor muydu? 7.97. Bizimki 2.56, bu 12.60'lık çıkardı. Bu ne kadarmış? 13 dolar. Totalde 15 dolardan gidiyoruz. Burada sanki bir şey yok. Aynen, çok bir şey yok. Totalde 84 dolar verdik. Buradan güzel bir şeyler çıkarmamız lazım. 8.62, 8.72, 4.55. Bu ne lan? Bunu ilk defa gördüm. 6.30. Böyle bir ilk defa gördüm öyle bir çıkartma. Burada da bir şey yok. 16 dolarmış bu. Bu da 13 dolarmış. Güzel. Ama total 43 dolarda gidiyoruz hala. İyi değil. Son 3 kapsülümüz. Burada 8.62, 5.40, 13.61. Pahalı bir şey ver. Pahalı bir şey ver ama yani şöyle 4.84 yok, burada da bir şey yok. Şu 13 dolardı. Şu ne kadardı? 3.61. Totalde 70 dolar. Hiç satmıyorum. Tekrardan bir savaş oluşturuyorum. Confirm diyorum. Aynı savaşı oluşturduk. Onu da açalım. İlk kapsülden burada bu para ediyor mu? Ne kadar? 5.65 yok, etmiyor. İlkten kötü. Yarı yarıya. İkinciden de kötü geldi. Herkese kötü geldi. Bir bu biraz normal geldi. Berbat. Bu sefer az önceki gibi 13 dolarlıkları da vermedi. Buradan 2 dolar, 2 dolar, 4 dolar. Berbat. Bu güzeldi. Bu para ediyor mu? 39 dolar ediyormuş. Çok güzel. Çok güzel. Bu da güzeldi bu arada. Bu iyi. Burada tamam, idare eder. Bunlar şu 23,5 dolarlı, tamam, güzel. Burada şu 5 dolar.
Burada bu 13 dolardı. Artık sonuncusuna kaldık. Buradan da güzel bir şey alırsak buradan artıya çıkabiliriz ki çok güzel de bir şey gelmedi. 79 dolar. Yine artıda çıkamadık. Şöyle Create Sim Battle diyorum yine. Tekrardan bir oluşturamıyorum. 7.55 eksik diyor. O zaman şöyle yapalım. Bir geri gel, şöyle Case Battle'a geliyorum. Tekrar Create Battle deyip oluşturacağım. Buradan şuraya 10 dolar dedim. Şundan 9 tane ekleyelim hemen hızlı bir şekilde. 9 tane açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Add case dedim. 3 kişi botlara karşı tekrardan başlattım. İlk kapsülümüzden totalde 29 tane atmış olacağız. Belki satıp devam ederiz. Belki de etmeyiz. Yani etmeme ihtimalimiz daha yüksek ama yani öyle diyeyim. İkinci kapsülden ilkten bayağı kötü geldi. İkincisinden yine kötü geldi. Burada bu iyi. Bu güzel. 26 dolar. Burada para eden bir şey yok. Yine bir şey yok. Burada yine bir şey yok. Abi boş gidiyoruz ha. Tamamen boş gidiyoruz yani şu anda. Bilmiyorum para ediyor mu? 6 yok, yetmiyormuş. Son iki kapsül. Artık bunlara kaldık. Yine bir şey yok. Son kapsül. Burada bu para ediyor. Tamam, güzel. 39 dolar. Kaç dolara çıktık buradan? 69 dolar, 75 dolar vermiştik. Yine artıya çıkamadık ya. Vallahi yine artıya çıkamadık. Full sticker parayı bölüştürdüğü için bunu skin olarak verdi bunda. Create Sim Battle acaba ne yapsak? Şimdi hepsini satıp bir daha full koyup tek savaş yapabiliriz. Hatta öyle yapacağım. Şöyle hepsini bir satayım. 244 dolardaydık. 20 küsür dolar zararımız var. Sattım bütün hepsini. Birazcık uzun olacak ama şöyle bir tane savaşa geliyorum. Şurada 10 dolar yazdım. Şöyle kaç tane koyabiliyorsam koyacağım. Son bir büyük savaş yapıp bitireceğim. 218 dolar. Kaç tane? 26 tane koyabildim. 3 tane botlara karşı başlatıyorum. Bu son savaşımız olacak. Zaten 26 tane kasa. Vallahi 20 dolar falan zararımız vardı. Şimdi bakalım işin sonunda artıda mı çıkacağız, ekside mi çıkacağız? Vallahi tamam, normal başladı. Kasanın fiyatı çıktı en azından. Bu güzel. Çok fazla çeşit bir şey de görmedik zaten. Pahalı olarak bir tek muzu çıkarabildik. Burada kötü. Bu güzel. Geri kalan kötü.
Bu güzel. Bu da idare eder. Tamam, yine bu var. Şu 3 dolarlıklar, 2 dolarlıklar çok iyi değil ya. Kasanın fiyatı çünkü 8.40 falandı. Bu çok kötü mesela. Hepsi 2 dolar geldi. 9. kasayı açıyor. Tamam. Tamam. Hayır, bayağı kapsülümüz var. Tamam, bir tane bu geldi, bir tane bu geldi. Bu 2.56 mıydı? 39 dolar ama bu güzel. 69 dolara çıktık. Bir tane daha geldi. Güzel. Güzel, çok güzel. 87 dolardayız. Burada ortadaki can. 16 dolar. Bunu ilk defa gördüm. 35 dolarmış. Headhunter Foil. Güzel. Pahalılardan bir tanesini daha tutturabildik. 13 dolardı bu. 122 dolardan gidiyoruz. Camper falan para etmiyor. Burada şimdiki kapsülden hiçbir şey yok. Yine. Burada, burada, burada. Burada da bir şey yok. Çöp. 18. kapsülü açıyoruz. Banana geldi bir tane daha. Güzel. Güzel. 153 dolardayız. Son 8 kasamız. Global geldi. Ne kadardı bu? 12 dolar. İdare eder. Pallardan bir tamam, güzel, 35 dolarlık bir tane daha tutturduk. Ya üst üste tutturabilsek çok güzel olacak da bu ne kadardı? 6 dolardı. 179 dolardan gidiyoruz. Son 5 kasamız. Şimdi burada para eden bir şey yok. Var mı yoksa? Yok. 23 dolar buydu, 13 dolar buydu, 202 dolar. Valla şu bakiyenin üzerine çıkalım. Bir şey istemiyorum. 23 dolar, 13 dolar da bu, 213 dolar. Çok güzel. Son 3 kapsülümüz. Çok kötü. Ama başladığımız paranın üzerine çıktık. Buradan tam 13 dolar. Bu da 10 küsür dolardı. 226 dolar. Sonuncusundan da güzel bir şey ver. 13 dolar. Bu da 5 dolar falandı. 233 dolar. Abi başladığımız valla şöyle hepsini bir satalım. Hepsini sattığım zaman ne kadar bakiyem oluyor? 234 dolar. Totalde 10 dolar zararımız mı oldu? Harbiden 10 dolar zararımız olmuş oldu. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle bir açılış oldu. Foil pakette kapsüldü. Öyle bir kapsüldü ve paylaşım nokta güzel oluyor bu arada. Çok da kötü değildi. Ha, daha da fazla artıya geçebilirdik ama geçemedik. Yapacak bir şey yok. Eğer siz de gelip oynamak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu girdiğinizde 0.70 cent bedava bakiye artı %10 yükleme bonusu anında hesabımıza tanımlandı. Ve ayrıca açıklamadaki sahiplerimdeki linklerden de gelebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.